Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Red Ball oynayacağız. Ben normalde bu oyunu iki üç dört kere bir bitirdim. Yeniden oynayacağız. Onları ben videoyu çekmemiştim.
Doğru.
Bitirdim ben bütün sezonları falan.
Ama geri kalanları biraz kaldı.
Ay, hepsini bitirdim ben yani.
Neden ama?
Tamam, buraları geç hadi ya. Tamam, gidiyoruz biz. Evet arkadaşlar, Red Ball oynuyoruz.
Ben oynamayı çok seviyorum. Ben oynamayı çok sevmek istiyorum. Ben de oynayabilir miyim?
Arkadaşlar, kardeşim de oynamak istiyor. Tam yer şu dakika.
Yıldız almadım.
Bu bak bak işkenceye bak. Arkadaşlar, Doğukan adımı desteklemeyi unutmayın. Amca. Amcaoğlu. Amca yardım et bana. Buy. Bom. Hoppala. Hoppala. Tamam tamam hadi geçin. Şu an dümdüz böyle gidiyor.
Biraz parkur koymuş adamlar sana.
Ben bunları yani bitirdim bunlar. Benim için bebek oyun. Bir şey yok arkadaşlar.
Taşlar.
Arkadaşlar bunlar görünmez kaza. Tın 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 koş. Haydi bay bay. Evet arkadaşlar, burada biraz dikkatli olmalıyız. Gel ayı. Döndü. Dı dı.
Dondu mu diyor?
Bob.
Oo. Yarın bir Nisan şaka bayramı.
Ben de öğretmenime bir şaka yapacağım. Abi sen de
Arkadaşlar hangi oyun oynayayım? Yorumlara yazabilirsiniz. Onun videosunu çekeyim.
Evet. Hep atalım.
Düz durdu.
Hoppala aferin. Ben çok onu buraya atmam lazım. Taş gitmesi lazım. Ona zıplamak.
Hadi be. Hı. Ana videonun dört dakikası gitmiş bile. Bak bu bölüm biraz zorlayıcı ya. Bu bölüm çok zor. Ah geçtik.
Buralara hiç düşme.
Şu an hiç ellemiyorum, bıraktım. Anam. Aa geldik öküzün yanına. Bana benziyorsun.
Ay arkadaşlar.
Hayır gitme ayı. Ayı.
Abi çabuk ol. Sesine gidiyor. Ee, şimdi o gitti. Gel geldi.
Asansör gel bili bil bil. Bil bil bil. Bil bil ya bil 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 bil. Hayır. Amca. Şu an hızlandırıyorum. Öküzcük özür dilerim. Bana benzediğin için kıskandım.
<laughs> Abim abone ol. Abim abone ol.
E yarın sus. Benim videom ya. Sus.
Vallahi amacım direkt bölümü geçmek. Başka bir amacım yok şu an.
Abi sen niye boss'un yanına gitmiyorsun?
Ne?
Sen niye boss'un yanına gitmiyorsun?
Gidemiyorum. Önce bütün bölümleri yapmam lazım.
Sonra boss'a geçeceğim. Hmm.
Aa, öküzün teki bana benziyor işte.
Karnım ağrıyor.
Hayır ya. Ben ne yapıyorum? Amacımız boss'a kadar gitmek. Yani Red Bull'da da şöyle amaç yapan var ya. Arkadaşlar biliyor musunuz? Red Bull kanatlandırıcıyla ilgili bir dava açıldı. Bir keresinde. Adam oradan milyarlar kazandı galiba. O da tam emin değilim yani. Galiba.
Sayın konuklarımız,
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Reklamı geçtik. Şimdi hadi. Aa, atıyordu. Özür dilerim kare. Evet. Sen yürü git bakayım aşağı. Şimdi benim amcam gelecek oraya. Evet tamam girdi. Şimdi koş. Vıy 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 vıy. Geçti. Nasıl da görmedim ama.
Abi beni kaçıcı kaçar mısın?
Bom.
Çocuk.
Bir dakika yarar. Bir dakika boyunca bekle. Yani arkadaşlar saçma değil mi? Yani bakın. Yani böyle de çıkabiliyoruz ki. Ah be. Neyse yolumu falan uzatmayayım ben. Bom.
Sen yeni seviyeye geçmişsin.
Sonra bom. Sonra yeniden bom. Arkadaşlar burası çok zor ya. Geç geç yapamıyorsun. Son hakkım. Oh. Ay. Çok zordu ya. Şimdi burada düşersem ben ne olayım yani? Ben aşağıya inmeye çalışıyorum, bu yukarı çıkıyor ya.
Trendyol'dan internet alışverişi deneyiminde hayat kolaylaştıran.
Melika çocuk açacak.
Tamam bir dakika.
Melika. Ben de Melika.
Yetişmedi arkadaşlar.
Melika çocuk.
Arkadaşlar. Arkadaşlar doldurdum ben hemen canlarımı. Ya bak dünyanın gittik en zor bölümündeyiz. Al şimdi.
Onu oraya attık. Ha. Burası bayağı zor işte ya. Burada hep seri şöyle seri. O biz yanlış yaptık. Boom. Ya bir dakika. Tamam. Eh. E tabii düşmez. Haydi onun üstüne düş. Arkadaşlar çok hızlı gitti ya. Ya bakın şu mekanizmalar çok se... Tamam tamam bu sefer şımarıklık yok. Bu sefer ben susacağım, bilim konuşacağım. Evet. Yes. Ah. Arkadaşlar. Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın.